Abi şimdi mizahçı olmak değişik bir bakış açısı geçiriyor. Ben de fakirliğimi özlüyorum. Siz nasıl zenginliği özlüyorsunuz? Ben de fakirliğimi <laughs> var mı? Neyse. Kız arkadaşım aradı. Dedi ki beni alabilir misin? Alırım tabii, yaşım genç dedim. Gencim yani. Giyindim, kuşandım. İndim otoparka, bindim arabayı, kızı almaya gidiyorum abicim. Benzinciye girdim. Baktım benzinde böyle bir hafif azalma var falan. Hemen beni görünce çocuklar koştular falan. Abi hoş geldin falan. Hoş bulduk birader dedi. Abi fulliyim dedi. E ben de fulliyim dedim. Toprak çıktık. He? Yok bir şey aslanım, geçti dedim. Ondan sonra kardeşim yola çıktık işte, aldık benzinimizi. Öyle fulliyimle vedalaştık falan. Toprağım. Ayrılırken yüreğim kanadı tabii. Çıktık gidiyoruz falan. Kızı aldım abi. Kız geldi. Arabaya bindi falan. Ne haber yavrum, iyiyim falan. Ya dedi canım meyve çekti. Nasıl dedim. Meyve dedi. Muz yer misin dedim. Duruyor tabii kardeşim. Ondan sonra... Yok. Başka üzüm müzüm.
Sen benim kıza mı bakıyorsun?
O zaman manava gideceğiz dedim. Manava gittik kardeşim.
Yok abi dur. Lan lan bana bak lan lan yakarım.
Durduk. Hemen manav koştu yalandan. Vay abi. Manava gittik kardeşim. Durduk. Hemen manav koştu yalandan. Vay abi hoş geldin falan. Hoş bulduk oğlum, ne haber? Sağ ol abi. Abime şimdi en güzellerini vereceğim dedi. Aldı koymaya başladı. Oradan gitti onu koyuyor. Yalan sinyal. Ya bu manavlar hep mi en güzelleri bize koyar? E kardeşim bu kötüleri kime koyuyorlar?
Fakir! Fakir!
Doğal olarak kız böyle bir beş dakika falan sakin durdu. Dedi ki ya dedi işte ayakkabı vurdu falan. Ne vurdu ne dedim? Ayakkabı dedi. Bakayım dedim, gerçekten şey yapmış. Bir ayakkabı alalım bana dedi. İyi dedim, gittik bir A V M. Ayakkabı istedik kardeşim. Ayakkabıyı çocuk kutuda getirdi. Önce sağ çifti verdi. Hep ayakkabıcılarda önce sağ çift verilir değil mi? <laughs> Niye sağ?
Şaka yaptı.
Niye abi yani? Ben de dedim ki kardeş dedim sen bu çifti de ablana ver dedim. Kutuyu ver, ben kutuyu deneyeyim dedim yani. Niye dedi? E dedim kutu kutu bense. <laughs> Elmamı yerse dedim. O da arabanın arkasında gel yedireyim. Öyle mi kardeşim? Şimdi mizahçıyla restleşirsen lafı da iki aşamalı yersin yani. Bir şey oldu falan.
Ne gülüyorsun lan?
Evden çıkmadan kızla buluşmadan evvel dişleri fırçalamam gerekiyor.
Komik ya adam. Nesi ko- lan ne komik lan? Ne komik lan?
Kardeşim ne yapacağız dedim ben.
Lan ne komik lan? Lan lan lan!
Oğlum niye böyle yapıyorsun? Kız eve girdik falan, tam böyle hazırım yani, anladın mı? Özlemişim yani. Ondan sonra hemen lavaboya gittim, aldım diş fırçasını, yıkadım falan, bak bak. Abi eve kız geldiğinde hep mi diş macunu biter ya? <laughs> Diş macunu yok.
Hadi gül.
Hmm. Macun yok. Kendimiz şey, çok acayip yani. Bak bu gözlem abi işte. Anladın mı? Hepinizin evinde diş macunu bitiyor. Ben o macunu ne zaman bittiğini biliyorum. Komedyenlik böyle bir şey yani. <laughs> Çok iyisiniz ya. Beni sizler var ettiniz. Eyvallah, eyvallah. Vallahi çok... <laughs>
Hadi abi hadi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi kalk.
Ben kalıyorum.
Kalıyor mu?
Evet.
Yik. Yik, yik, yik.
Oh.